Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Balık burcu erkeklerini Ağustos ayında hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize neler olacak? Neleri yapıp neleri yapmayacağınızı söyleyecekler. Bunları yorumlayacağım. Tam 10 tane farklı destemiz var ve tam 10 tane farklı desteğiyle birlikte evrenden, sistemden en doğru bilgileri almak adına niyet ediyorum ve hemen başlıyorum. Bakalım hangi metaforda olacak mısınız? Doğanın ruhundan da bir tane kart alalım. Ve son olarak da Emotions Tarot destesinden de alıyorum. Ve hemen başlıyorum. Evet.
İlk kehanet kartımızdan bakalım ne gelmiş? Destek ve yardım. Birilerinden destek ve yardım almaya ihtiyacınızın olduğu bir ay. Ve Kova burcu olarak gelmiş. Daha çok iletişim konuşarak ve görüşerek bir çözüm, bir yardım almak isteyişiniz var. Şans, fırsat, popülarite, yıldızınızın parlaması, güç ve istikrar geldi ve zirvenin gücü geldi size. Amacına ulaşıyorsun, pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor dedi. Osho yenilenme dedi. Çok güzel, pardon yenileme. Pişmanlık ve ateş şövalyesi geldi. Yani değnek kralımız, pardon değnek şövalyesi geldi. Tutkulu, maceraperest, kendinden emin, tez canlı. Ani dikkatini gerektirecek ani bir olay. Zaman önemli, her şeyi dikkatli düşün dedi. Dikkatli olmanız gereken bir Ağustos ayınız var. Bir kalp kırıklığı ve bir sinirlenmekle açtık. Koç, Aslan, Yay burcu enerjisindeki bir kadına karşı özellikle de işinize birazcık karışmış olabileceği gibi. Aynı zamanda bu kadının biraz sizden uzun boylu olabileceğini düşündüm. Daha böyle uzun kollu, uzun bacaklı, uzun boylu bir kadın. Ayakları büyük olabilir. Şimdi gerçekten de iyileşmek istiyorsunuz, kalp kırıklıklarınızı bitirmek istiyorsunuz ama ne yazık ki topluluk içerisinde, yani arkadaş çevrenizde, gerekse sosyal medyada pek de iyi tanınmayan bir kişilik olmuşsunuz sevgili arkadaşlar. Bunu söylemek durumundayım. Yani biraz böyle sanki çapkın bir imajınız çizilmiş ne yazık ki. Ve bu da sizin verimsizliğe doğru gitmenizi sağlıyor. Bu tutumunuzu değiştirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tamam, kalbiniz kırık ama başkalarının kalbini de sizler kırmışsınız ve bu da sizi çapkın olarak tanıtıyor. Yani pek memnun kalabileceğiniz bir Ağustos ayı yok. Yani birazcık adınızın çıktığına şahit olabilirsiniz. Bunu değiştirmek isteyecek olabilirsiniz. Çünkü bazı şeylerden pişmanlık da duyacaksınız. Bunları duyduğunuz zaman sizin hakkınızda böyle söylenildiğini. İş yerinizi veya evinizi değiştirme imkanınız varsa bunu yapacaksınız. Ama bunların hepsi böyle ani olacağa benziyor. Kısa bir mola sevgili arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim sevgili arkadaşlar. Ezan okunduğu için ben yarıda kesmek durumunda kaldım. Şimdi en son nerede kaldık tam hatırlayamadım ama şöyle tekrardan ben size bir toparlayayım. Şimdi bu ay Ağustos ayında yani bir kalp kırıklığıyla açtık aslında ve bunun için de muhakkak bir destek ve yardım, çözüm aramak için, kendinizi iyileştirmek için, kendi yaralı kalbinizi iyileştirmeniz için profesyonel veyahut da arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan konuşa konuşa da olsa Bir yardım alacağınız görünmekte. Bu aslında size çok iyi gelecek. Bazı pişmanlıklarınız var. Hayatınıza karışan bir kadın var. Uzun kollu, uzun boylu olabilir, uzun bacaklı, ayakları uzun olabilir. Böyle bir kadının varlığından bahsediyor bize. Aynı zamanda çevrenizde artık çapkın bir insan olarak tanındığınızın haberi gelecek sizin kulağınıza. Siz bundan mutlu olmayacaksınız. Gerçekten de enerjinizi düşüren, çalan bazı insanların olduğunu da göreceksiniz. Kendi uğradığınız haksızlıklara da üzülüyorsunuz ama bir yandan da şöyle bir şey var. Çapkın olarak kendinizi hani artık nasıl ifade ettiniz bilemiyorum. Hani nasıl öyle lanse oldunuz, olaylar neydi bilemiyorum ama bu çapkınlık durumunuz, sizin böyle tanınmış olmanız artık sizi bir verimsizliğe doğru itiyor. Bir verimsiz bir dönem başlayacak belki de hayatınızda. O yüzden insanların size olan güvenini tekrardan kazanmanız gerekiyor. Size artık çapkın bir erkek gözüyle bakmamaları gerekiyor. Bunu düzeltmeniz gerekiyor. Ama önce kendi kalp kırıklığınızı düzeltmeniz gerekiyor. Bunun üstüne gitmeniz gerekiyor. Ondan sonra da etrafınıza dışa doğru açıldığınızda, yani davranış şekillerinizin değişeceğini, daha oturaklı, daha hani böyle ağır takılan bir erkek pozisyonuna geçeceksiniz olarak göründü Ağustos ayında. Hadi bakalım şimdi kartlarımıza geçelim. Bir işi olmayanlar Ağustos ayında dikkatli olmanızda fayda var. Harcamalarınızı çok iyi yapmanız gerekiyor. Yoksa eksi bakiyeye geçersiniz sevgili arkadaşlar. Ayın 5'inden itibaren özellikle harcamalarınıza çok dikkat edin. Belki de ayın 5'inde bir harcama yapacaksınız. Buna da çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bir işi olanlar için ise burada bir dengeye gelmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bir dengesizlik meydana gelmiş iş yerinizde ama sonradan da bir denge meleğiyle birlikte sizi dengeleyecek. Konuyu bilemiyorum ama siz anladınız onu. Belki insan ilişkileri, belki teknik konular, herhangi bir şey olabilir. Bir ilişkisi olmayanlar için ise kendinize çok yöneldiğiniz ve artık enerjinizi, sevginizi hiç kimseye vermek istemediğiniz bir ay olacak. Sanki birazcık kendinize özen gösterecekmişsiniz gibi bir haliniz var. Bir ilişkisi olanlar için ise anne faktörü geldi. Hayatınıza bir anne faktörü girdi ve size çok karışıyor olarak göründü. Peki sizi toparlıyor mu, dağıtıyor mu? Pişmanlık, Sizin şöyle bir şey geldi. Ya evlenmenizi istiyor anneniz eğer bekarsanız. Eğer ki evliyseniz de bir evli gibi davranmanızı istiyor. Yani sanki sizler pek de evli gibi davranmıyormuşsunuz gibi hala etrafınızdaki bazı erkeklere gıptayla bakıyor olabilirsiniz. İşte bir sorun var sevgili arkadaşlar. Sizi böyle işte çapkın olarak gösteren bir durumlar söz konusu. Buna çok dikkat edin. Yani insanların size olan güvenini sarsmış olabilirsiniz, sarsmak üzere olabilirsiniz. Bu durumu hemen toparlarsanız sizin için çok iyi olur. Evet, ilişkisi olanlar, şimdi evli olanlar için ise çocuklarla ilgili durumlar söz konusu diyor. Çocuklarınızla ilgili kendinizi çocuklarınızdan ve ailenizden, yani eşinizden geri çekip dinlenmeye yönelmişsiniz. Fakat bu yaptığınız şeylerden hiç memnun değilsiniz. Siz eğlenmek, kutlamak istiyorsunuz. Gönlünüzün bir sultanı var, zengin bir kadın var burada. Tek başına yaşayan veyahut da tek başına <clears throat> elinde parası olan bir kadından bahsediyor. Bu kadına karşı zafer kazanmak isteseniz de bir şeytan kartı geldi. Bu şöyle bir durum var. Çok çekici bulduğunuz bir kadın var sevgili arkadaşlar. Evet. Evlilikte tehlike sinyalleri veren bazı durumlar söz konusu. Çok çekici bulduğunuz bir bayan meydana çıkmış, hortlamış diyebilirim. Dikkatli olmakta fayda var. Peki platonik olanlar için ise çok güzel bir durumlar söz konusu. Bu durumu artık platonik olmaktan çıkartacaksınız ve derhal harekete geçeceksiniz. Hep böyle dürtülerinizle, cinsel isteklerinizle partnerlerinize yöneliyorsunuz bu ay. Ağustos ayı oldukça sıcak bir ay olacak sizler için. Peki ex partnerinde aklı kalanlar için ise kendisi Başak Burcu olabileceği gibi aynı zamanda kendisiyle ilgili bir şeyler de duyacak, öğrenecek olabilirsiniz. Yine Boğa, Başak, Oğlak enerjisi geldi. Çok hareketsiz kalmışsınız ex partnerinize karşı. Şimdi ise artık üstünüzden tabiri caizse o ölü toprağa kalkacak ve harekete geçilecek olarak görünüyor. Bir de çok hissiyatlı bir kadın var ama onunla da bir aranızda bir şeyler bitmiş olarak görünüyor. Bir karmik döngü gibi veyahut da bir üzüntünüzü mü anlattınız yoksa o mu size üzüntüsünü anlattı bilemiyorum.
Bir çalışma içerisine gireceksiniz. Bir bekleyiş ve bir çalışma içerisinde olacaksınız. Enteresan geldi. Bir sürü bayanlarla alakalı geçen bir Ağustos ayınız olacak olarak görünüyor. <laughs> Allah yardımcınız olsun diyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü yine bir sürü kadın enerjisini hissedebiliyorum burada. Belki evlisiniz, eşiniz bir tarafta. Hoşlandığınız birisi var. Sonra bir başka hoşlandığınızda olmuş olabilir. Böyle birden fazla kadın enerjisi, bir de annenizin enerjisi var. Yardımcı olmaya çalışıyor ama tabii ki ne kadar yardımcı olabilir bilemiyoruz. Öncelikle profesyonel bir yardım almanız gerekiyor ama bu şöyle profesyonel, konuşa konuşa halledebileceğiniz bir sorununuz mevcut. Önce bunu kendi durumunuzu bir düzeltin. Ondan sonra hayatınız da düzelecek. Böyle karman çorman bir ilişki hayatınız olmayacak. Doğru düzgün artık sizi yormayan ilişkilerle ilgileneceksiniz ve size iyi gelen ve bir bitiş yaşamanıza gerek kalmayan artık ilişkileriniz olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Eylül ayı yorumunda görüşmek üzere diyorum.